Anam, anam, anam. Vallahi da gidiyorlar. Aha, avukat da geldi. Aman, aman, aman gitti, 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 gitti.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Böylelikle bizim köşk rüyamız da bitti yani. Vay arkadaş be. Tam muhasebe derken şoförlük de gitti. Ah, güzelim evde gitti yani.
Ah benim talihsiz oğlum. Ah benim kara bahtlı oğlum.
Ya yapılacak iş mi bu ya? Allah'ınızı severseniz ya. Yani bizim şu baldız 40 yılın başı bak. Bir fare tuttu kedi olalı derken. Ya sen niye boşanıyorsun nafaka almadan? Ha, hadi onu da geçtim. Bir çocuk yapmadan boşanılır mı ya? Hay biz mi öğreteceğiz yani? Hayret bir şey be.
Kuzum benim. Ben de çok üzüldüm sana öyle bağırınca. Ama aklım başımda değil biliyorsun.
Ablacığım benim. Ya şu iş olsun bitsin de aklın başına gelsin artık.
Al işte Gülru Hanım. Al. Görümcen kocanı koluna takmış, tıngır tıngır seni boşamaya gidiyor.
Yonca. Yeter.
Yeter tabii, yeter. Bana gelince hep yeter. Nafaka yok, tazminat yok. Bittik işte ya, bittik. Ha, bari o protokolü imzalamasaydın da. Ya çekişmeli olsaydı ha? Aptal ya, aptal. Bari hakime bıraksaydın da ne verse kârdı.
Yonca. Hadi artık biz gidelim kızlar.
Siz gelmiyorsunuz.
Abla olmaz. Biz seni yalnız bırakamayız.
İstemiyorum kimseyi. Yalnız gideceğim.
Gülrum. Konuştuklarımızı, sana söylediklerimi unutma sakın. Bu senin sınavın.
Doğru olanı yapıyorsun Cihan. Kendin içinde, Gülru içinde.
Gülru. Gülru. Seni bekliyorum. Gülru, bugün konuşacağız. Bu saçmalığı neden yaptığını, bize bunları neden yaptığını açıklayacaksın bana, tamam mı? Lütfen.
Tamam Ömer, konuşacağız.
Bir sürpriz olmazsa protokol imzalandığı için bu iş tek celsede biter. Rahat olun Cihan Bey.
Sakin ol Cihancığım. Hiçbir sürpriz olmayacak. Yarın bu saatlerde seninle uzun bir tatile çıkmış olacağız.
Davacı Cihan Sipahi. Davalı Gülru Sipahi.
Anlaşmalı olarak boşanmaya karar vermişsiniz. Usulen soruyorum. Boşanma konusunda kararlı mısınız?
Müvekkilim Cihan Sipahi boşanma konusunda daha önce de beyan ettiği gibi kararlıdır Sayın Hakim.
Avukatınızı onaylıyor musunuz?
Evet.
Siz Gülru Sipahi Hanım, siz de boşanma konusunda kararlı mısınız?
Bak bu savaş senin sınavın oldu. Ya şimdi sen ya sessiz sedasız her şeyi kabul edip, hani Allah kahretsin deyip, ne halleri varsa görsün deyip o canavara sırtını döneceksin.
Gülru Hanım?
Ya da sırtını vicdanına dönüp o kadından beter bir canavara dönüşeceksin.
Ben boşanmak istemiyorum. Kocamı seviyorum ben.
Cihan, sakın oyuna gelme. Oyuna gelme.
Cihan. Cihan. Ben boşanmak istemiyorum. Lütfen yapma bunu bize. Beni sensiz bırakma. Ne olur Cihan, sana sevgimi ispatlamam için bir şans ver bana. Lütfen kıyma bize. Ne olursa yalvarırım sana, kıyma bize. Hadi. Hadi aşağı inelim bu gece baş başa karı koca olarak güzel bir yemek yiyelim seninle. Sen aşağı inene kadar ben müştemilata uğrayıp gelirim. Kızlar meraktan ölüyorlardır detaylar için.
Beni bırakmadın. Gülru. Aşkım. İyi ki bırakmadın.
Seni hiç bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım seni. Sonuna kadar.